Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kedileri anlatacağım. O zaman hadi gelin başlayalım. Dünya üzerinde bilinen ve nesli devam ettiren yaklaşık seksen kedi ırkı vardır. Evcil olan kediler olduğu kadar evde beslenmeyecek kediler de vardır. Hemen hemen her gün görebileceğiniz sokak kedileri evi sokaklardır. Sokak kedileri bakım, bakımını, aşılarını tedavi yapıp sahiplenebilirsiniz. Kediler ortalama on iki ila on sekiz yıl yaşı yaşarlar. Fakat sokak kedileri bu kadar şanslı olmayabilir. Çevre şartları yüzünden daha bir yaşını görmeden hayatları kay-, hayatlarını kaybedebilirler. Ama şanslıysalar ortalama altı yıl kadar yaşayabilirler. Kediler ortalama iki buçuk ile on iki kilo arasında ağırlığa sahip olabilir. Evcil kediler genellikle ev yemekleri, kuru, kuru veya yaş mamalar alışmışlardır. Şimdi de sizi şaşırtacak, şaşırtacak ve kedilerin hakkında az bilinen özellikleri söyleyeceğim. Sağlık ve yetiş, yetişkin bir kedinin ağzı otuz adet diş vardır. Kediler yüksekten düşerken denge me-, mekanizmalarına sayesinde dört ayak üstüne düşerler. Kediler sadece patile, patilerinden terlerler. Ortalama on beş yıl ömrü olan bir kedi hayatına yaklaşık yüz yirmi altı ayını uyuyarak geçirir. En fazla doğum yapan, rekor kıran kedi Deuce dört yüz yirmi yavru dünyaya getirir. Sağlıklı bir kedide ön, önde beş parmak, arka, a, ayakla, arka ayaklarda dört parmak bulunur. Kediler, kediler hafızaları köpeklerden daha güçlüdür. Kedilerin kalbi dakikada yüz otuz civarında atar. Kediler tatlı lezzetleri asla hissetmezler. Kediler köpeklerle yaşayabilir. İnsanlar duyma için altı kas kullanırken kediler otuz iki kas kullanır. Van kedileri yüzmeyi ve su seve, seven tek kedidir. Dünyanın en ağır kedisi yirmi bir kilodur. Kediler rüya görürler ve son olarak kediler, kediler çoğunlukla üzerindeki insan kokusunu silmek için tüylerini yalarlar. Kediler hakkında size vereceğim bu Bil, bu vereceğim bilgiler bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Umarım beğenmişsinizdir. Bir de arkadaşlar babaannemde bir kedi var. İsmi Pati. O bizim kedimiz. Çok tatlı bir, bir de yavru. Bir keresinde de ağaca çıkmıştı. Ta, dala ayağa takılmıştı. Dedem almıştı. Bir de ona yemek veriyoruz. Banyo yaptırıyoruz. Bir de hep ona bakıyoruz. Biliyor musun, ben bir keresinde Pati'ye yemek vermiştim. Hı hı. Bir de birazcık da haylaz. Değil mi? Bir de bir de ben bir keresinde evdeyken Can da şöyle yapmıştı. Pati buna buna yapınca dayanamıyor, geliyor. Hemen pencereye hoplayıp geldi, bana pati verdi. Bir de bugünlük bu kadar. Görüşürüz.
Bilirsiniz.